Hitman'de suikast yapacağımız binanın dairelerinden biri diğerlerinden oldukça farklı. Dairenin önündeki tabelada İtalyanca bir takım yazılar bulunmakta. Bu kelimeleri İngilizceye çevirdiğimizde ise avvocato, lawyer yani avukat. Brav'uomo ise iyi adam yani Goodman anlamına geliyor. Yani tabeladaki avukatımızın ismi Salvatore Goodman. Benzerlikler sadece bununla da sınırlı değil. Eğer dairenin içine bakınacak olursak giyimi kuşamı bariz şekilde Saul Goodman'dan referans alınan bir avukat modeliyle karşılaşacağız. Breaking Bad topluluğa göre gelmiş geçmiş en iyi televizyon dizisi. Bitmesinden yaklaşık dokuz yıl geçmiş olmasına rağmen günümüzde bile popülaritesinden hiçbir şey kaybetmeyen o fenomen. Hayatımızla bu kadar iç içe olan bir yapımın etkilerini oyunlarda görmek tabii ki kaçınılmaz bir şey. Ve bugün ben de bir Breaking Bad sever olarak Breaking Bad prequel'ı Better Call Saul'un finaliyle on beş yıllık defterin sonunda kapanması şerefine oyunlardaki Breaking Bad göndermelerini toparladığım bir video yapmak istedim. Hepinize keyifli seyirler. Cyberpunk'ta genellikle nomadlerin takıldığı kurak arazilerde gezersek Walter ve Jesse'nin met pişirmek için kullandıkları ünlü karavana kapısındaki beş kurşun deliğiyle birlikte rastlayabiliriz. Bir karavan referansı da Life is Strange'de mevcut. Okulumuzun arkasındaki park yerinde B R K B D plakalı bir karavan bulunmakta. Oldukça göze sokulan bir Breaking Bad göndermesi. Postal dörtteki Pet Shop'un alt katını ziyaret edecek olursak oldukça tanıdık bir mekanla karşılaşacağız. Benzer bir laboratuvar Control'de de mevcut. Etrafa biraz bakınacak olursak Jesse ve Walter'a ait iki adet laboratuvar kıyafetiyle karşılaşmamız mümkün. House Flipper'daki satılık evlerden birinin fotoğrafında meşhur pizza sahnesine yapılan bir referansı görebiliriz. Fallout dörtteki terk edilmiş metro hattını ziyaret edersek bariz şekilde Walter White'ın tasvir edildiği bir iskeletle karşılaşacağız. Bir diğer Fallout oyunu olan yetmiş altıda da benzer bir Breaking Bad easter egg'i mevcut. Bu sefer de Walter'ın paralarını bidonlarla toprağa gömdüğü sahneye bir referans yapılmış. Sims üçün Late Night D L C'sinde uzun binaların arasındaki Saul Goodman billboard'u biz Breaking Bad severlere ufak bir göz kırpıyor. Far Cry altıda buzdolabında bulduğumuz bir notta Kel meth satıcısı diyerek Ubisoft Breaking Bad'e hafif bir göz kırpmış. Rage serisinin ilk oyununda Şerif'in ofisini ziyaret ettiğimizde ufak bir gezintinin ardından psikopat Tuco Salamanca'nın gümüş dişlerine rastlamak mümkün.